Yepyeni bomba bir bölüm 28'e hoş geldiniz. Abone olup bir de like atarsanız çok teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim.
And I was safe and sound.
Dostlar şöyle bir onlu bekçi, bekçi dedim ya. Allah söyletti. Yeşil şans açalım. Bekçi çıkarsa yine kalırız. Çıkmazsa da kutsama arıyoruz. Zehrimizi atmak için. Bakalım kaç tane çıkacak. Dostlar harika bir açım oldu. 3 tane cadı. Bir tane sırlar yüzüğü. Bitiyordu bizimki. 2 tane kutsama. Savunma, beceri, saldırı küpeleri kaplan. Ejder. Bu kaplanmış. Harika oldu. Ben bir onlu daha açayım. Bakalım ne çıkacak. Şu kutsamalar beni çok cezbetti yani. Umarım bir şey de getirebiliriz. Şöyle ikinci açım kötüydü. Hatta envanterde böyle kalan nesneler olmasın diye bayağı bir para harcadık. Attık. Şifa kullanımı mistik. Attık. Düşük rütbe ejderha kükremesi çöp. Bakalım benim yan çarda vardı. Biraz da onları açalım. Şöyle satın aldıklarımdan çıkmıştı. Çıktı yer daha doğrusu. Şöyle bir tane de kutsama aldık. Attık geçtik. Bakalım ne gelmiş. Ne? 50 STR mi? 50 STR 450 ipi. Oha! Oğlum çok iyi lan. Oğlum vallahi çok iyi la. Hayırlı uğurlu olsun lan. Harika geldi ya. Çok mutluyum şu an. İşte bu be. Yes. Devam ki. Şöyle arkadaşımızın yayına artı 3 buz ekleyeceğiz. Bakalım STR istiyoruz bunda. Hani VS'lik olduğu için STR arıyoruz. Bakalım kaç gelecek. Şöyle artı 1 oldu. Bakalım kaç gelmiş. 1'e 2 gelmiş. STR istiyoruz ya. Umarım yüksek gelir. Şöyle artı 2 de yaptık. STR'sine bakalım. Güzel. Aa, full STR gelmiş. Çok iyi. Buzun gücü önemli değil. Çok iyi gelmiş. Vallahi dostlar uzun zamandan beri 3'te 3 yapmıyorduk. Çok güzel oldu. 18 STR 11 buzun gücü. Gayet de güzel buzun gücü gelmiş. Harika, hayırlı olsun. Şöyle arkadaşımıza 8 won gönlünden koptu. Tabi bizim de etkimizle birazcık esnaf olun dostlar bu işte. Şöyle gayet de güzel geldi ya. Vallahi mutlu oldum. 18 STR. Buzun gücü önemli değil ama olsun. Teşekkür ediyorum buradan kendisine güvendiği için. Hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle aldık, hayırlı uğurlu olsun. Dostlar dedim şu elimizde duruyor artık kutsama, hani zehri hallettiğimiz için bunu atarız dedim. Eğer geçerse tabi. Şöyle 3 tane, bir tane, bir tane var bende. Şöyle 32 ile belki geçer abi ya. Neden olmasın. Şöyle atalım bakalım. Yarın ne olacak? Dostlar şöyle gittim 60'a reme 2 tane kostüm aldım. Ben seviyorum bunların görünüşünü. Bir de kostüm tutalım yani. Mesela şunun gibi yansıtırız. Kostüm var pardon. Şöyle şu tarz. Böyle bir şey de yapmaya çalışıyorum. Hoşuma gidiyor çünkü bakın çok şekil ya. Böyle hayırlı uğurlu olsun. Var ya geçmişse süper bir şey olmuş olacak. Eklememe ananı satayım hayat. Lan paramız yok ki buna güçlü ekleme alalım. Kafayı yiyeceğim ya. Won da yok. Hep kuponu alırdık. Dur bakalım ne yapacağız. Dostlar balıkçılık eventi başladı. Bakalım kaç sandık tutacağız. 2000-2500 yapboz şeyi tutsak yeter bize. Hadi bakalım. Devam ki. Dostlar bu kadar kastım, yoruldum vallahi. Uğraşamayacağım da. Zaten depoda da var bir 4000-5000 tane. Diğer event hepsini oynarız. Güzel. Bakalım kaç açım elde edeceğiz diğer eventte. Devam. Şöyle dostumuzun bir silahı var. Artı 1'miş. Bunu artı 3 yapacağız. 5 won karşılığında. Videolarımızı da izliyormuş. Güvendiği için teşekkür ediyorum. Hadi bunu artı 3 yapalım. Şöyle bakalım geçti. Kaç geldi? 4 gelmiş. 2 geldi galiba. Aynen. Bakalım sonuncuda ne gelecek. Artı 3'ü yaptık. Arkadaşımız dedik sadece görüntüsü olsun yeter. Bakalım. 6'ya 12. Fena değil. Ortalama yani. 6 ve üzeri kurtarıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şöyle 4 won aldık. Bir won'u da arkadaşımız kor atacak. Öyle verecek. Böyle takipçilerimiz için borç morç sıkıntısı bile olmaz bunun. Hayırlı uğurlu olsun. Gençler nasılım? Hemen. Bunlar güçlü. Bunlara dalıyoruz. Bize tek atıyorlar. Şöyle bir tane tek atamayacağımız birini bulsak. Hani bize tek atmayacak. Lan ağzına vururum ha. Şımaralım mı biraz? Yok yok, şıma sonra dayak yiyoruz anasını satayım. Gel ulan polis Emre. Polis Emre daha değil. Gel ulan gel. Gel ulan. VS. Hadi. Yaşamı da koydum. VS.
Hadi lan. Sana da vs ulan. 8'e 1. Orkuz biz. Hadi lan. Oğlum benle de atın la. Benle niye atmıyor beyler bunlar? Hı, ağzına ağzına. Hı, 5K. Hı, ağzına. Hı, nereye gitti lan? Lan ağzına ağzına. Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma kız. Lan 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 bu da geldi. Ulan 2 kişi mi dalıyorsunuz lan? 3K. Ağzına 5K, 8K, 102K bir yaşam bas. Aa, ayıp. Dur. Bir sen, bir ben. Oo, gençler burada hardcore bir şey yapılıyor. Bize karşı ayıp ya. Ulan adam kafasını tutuyor lan, bak bak. Bak. Kafasını tutuyor garibim ya. Lan bak. Lan dönüşümden de çıkamıyoruz. 6 dakika var. Durun lan. Ağzına ağzına. Aha 5K. Aha 5K. Aha bir tane daha. Ha, yat aşağı. Şimdi sen gel. Aha. Ağzına ağzına. Ağzına ağzına. Hadi bakayım koçum. Hadi eyvallah. Bu kadar VS videosu yeter. Devam ki. Ulan tipe bak lan. Şerefsizim, gece görsem altıma ederim. Şuna bak. Allah cezanı vermesin. Devam ki. Şöyle arkadaşımıza element atacağız. Alıyoruz teslim. Şöyle artı 1 oldu. Umarım yüksek gelmiştir. 2'ye 2. Şöyle artı 2 oldu. Bakalım kaç gelmiş. 2'ye 2 gelmiş. Artı 3'ü de yapabildik. Bakalım kaç gelmiş. 6 6. Hep 2 2 2 gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. 6 bizim her zaman şeyimiz zaten. Şöyle arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Teslim ediyoruz. 6 won artı şu antikalar. 7,5 won ediyor. Şöyle arkadaşımız tanıdık. 10 won'a kuruyorduk. 9 won'a bıraktık. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar bir de dedim şamanın şansını deneyelim. 6 tane antika aldık. Böyle bir baştan bir sondan attık. Geçti güzel. Bir baştan bir sondan. Hadi bu da geç. Yandı bu olsun nazar. Şöyle attık. Bu da yandı. Şu da geçsin, bir missi deneyelim. Güzel geçti. Şöyle missimiz lütfen gelsin. Attık. Bu da yandı. Güzel girdi. Zaten paramız yoktu.
Denedik abi. Ben direkt elması alırım. Uğraşmam hiç. Evet, bu hikayede giren bize olacak gibi. Şöyle soğutmadan şöyle atalım. İşlenmemişten yontulmuşa yandı. Vallahi girdi dostlar. Bu hikayede bize güzel bir 7 won girdi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben ilk element atarken dostlar bir arkadaşımıza atmıştım. Artı 2 bırakmıştık. Artı 3'e 2 won karşılığı atacağız demiştik. O getirdi yine. Bakalım artı 3'te kaç gelecek. Bir 3 ay geçmiştir yani. AFK ya oynamıyormuş, bırakmış. Şimdi geldi. Bakalım bir artı 1 atacağız. Kaç gelecek. Şöyle çok zorlamadı bizi. Bakalım kaç geldi. Oo, STR'si de çok iyi gelmiş. 20'ye 10. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Şamanımızın buz topu görevi bitti dostlar. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. 50 STR aldı. Şöyle şunu da açtık. Ne attı? Tecrübe yüzü attı. Olsun, kullanırız. Diğer biyoloğa geçelim. Dostlar şöyle bir 15 tane açacağız. Yine bekçi çıkarsa dururuz. Dostlar şöyle bir açım oldu. 4 tane cadı aldık. Bir tane parça aldık. Başka bir şey yok. Biraz daha açalım. Şöyle dostumuzu atmıştık. Bir onu getirmiş. Teşekkür ediyorum. Borcuna sadık olduğu için. Ben de hayırlı uğurlu olsun. Zaten az önce de görmüştünüz. 25 tane açtım. Sonuç bu. 2, 4, 5 tane cadı alabildik sadece. Başka bir şey yok. Ben açayım geri kalanında. Bir won'la kaç tane açabiliyorsam. Bakalım belki kutsama çıkar. Belki çıkar. Bunlar bize kar olur. Devam. Bu tur kutsama attı. Bence benim için harika oldu bu. Şöyle şunu hatta ayıralım. Bunu ileride itemlerimize atarız. 2 tane de cadı attı. Bakalım para bitene kadar açalım. Şöyle son 7 taneyi de açtık. Sonuç bu. Çıkartamadık. Olsun. Bir dahaki yeşil şans geldiğinde won'umuz olursa alırız, yine stoklarız. Bakalım ne olacak. Devam ki. Evet, Ox yarışmasına geldik. Bakalım bir şeyler koparabileceğiz mi? Umarım koparırız dostlar. Dostlar 5 soru sürdü. 3. soruda elendim. Garibanın yüzü güler mi? Arkadaşımızın bir tane dolusu var. Bunu silip buz atacağız artı 3 10 won karşılığında. Şöyle aldık. Şöyle artı 1 yeni oldu. Bakalım kaç gelmiş? 4 gelmiş. Çok güzel. Dostlar ben atıyorum geçmiyor. Bir de sizlerle deneyelim.
Tık. Geçmedi. Hadi abi bu geçsin bari. Tık. Geçti. Güzel. Kaç gelmiş? 1 gelmiş. Bu kötü oldu. Şöyle dedim sizlerle atayım yine. Uğurlu geldiniz. Tık. Gerçekten geçti. Bakalım kaç gelmiş. Ah be. Abi bak beni üzdün bari adamı üzme ya. Çünkü sildik ettik 10 won. Şimdi adama yani şu 8-10 olsaydı güzel olurdu. Hayırlı olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşımız bu yeşimi veriyor bize. Biz arkadaşımıza 7 won üste vereceğiz bunu satınca. 10 won'a bu işlemi halletmiş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Güvendiği için de teşekkür ederim. Zaten takipçimizmiş. Şöyle dostlar, Muhammed'ime element attık. Kendisi bizim en has takipçilerimizden biridir. Diğeri de Viper. Vallahi çok güzel geldi. Artı 3 garanti atıyorduk 7.5 won'a. Zaten şöyle 7 won ediyor. Her türlü yani daha fazla para veriyor bize. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi mutlu oldum. Hani direkt geldi. Zaten 10 istiyordu. Çok da güzel geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Devam ki dostlar. Para da geldi. Dostlar arkadaşım verdiklerini açtık. Bir şey çıkmadı. Sonra Muhammed pazara kurmuş. Gittim bir onluk aldım. 5 tane. Bir tane bekçi. Bir tane kutsama. Çok güzel oldu. Bu arada şunları da yansıtıyoruz bakın. Böyle bir koleksiyon da yapıyorum. Şu yılbaşı. Şu 3 silahşör. Bir de şu var. Haberiniz olsun. Böyle bir bunlardan da bir doz yapabiliriz. Dedas gibi. Bakalım. Devam. Dostlar diyorum ki benim porki bitiyor. Hani o yeniden yavrucuk gelene kadar şu ninja setiyle kendi itemlerimle dahil biraz çar kasalım. Kostüm de pahalı ya bence. O yüzden şöyle 4 tane sandığımız var. Belki bir kostüm alırız. Şöyle açalım bakalım. Hadi abi. Arttırma güzel de kostüm istiyoruz. Atmadı. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Kostümü parayla çekelim. Sende mi? Tamam. Şöyle dostlar ilk işimizi aldık. Artı 18 100 won'a attık. 4 won yazı parası aldık. Şunu garanti olarak vermiştik. Arkadaşla konuştuk. 4 won yazı parası aldığımız için 96 alıyorum. Bir de Yavuz'la ortak attık. Şimdi bunu bölüşeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun buradan kendisine. Teşekkür ederiz hem güvendiği için. Hem tak diye çıkardı adam.
Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Şöyle yarı yarıya paylaştık. Veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle arkadaşımıza element atacağız. Tanıdık bir arkadaş. O yüzden artı 10 garanti atacağız. Silip. 20 won mu ne demiştim? Halledeceğiz. Şöyle güzel geçti. Beni de üzmedi. 12 geldi. 4, 6, 2 geldi. 11 won alıyor. Sonra yine kalanını tamamlayacak arkadaşımız. Tanıdık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Dostlar bir tane hep kuponu çektim. Ticaret camımız yoktu. Şundan bir tane açacağım. Zaten marka gelecek buradan. Yani umarım güzel bir şey verir. Kan kırmızı inci. <laughs> Çok güzel bir şey verdi. Hayırlı uğurlu olsun. Bununla bir artı 9'a zehir basarız. Devam ki. Dostlar. 17 won'a vardı. Artı sıfırları. Biz artı 4 aldık. Beceri hasarı, beceri hasarının büyüsü al. Hayırlı uğurlu olsun. Elmasımızı da taktık. Şu iki taneyi de bakalım. Tamamlamaya çalışacağım. Şöyle iki tane greni aldım. Mitsi aldım ama. Zaten bunlar 5-5 10 won. 6, 7 won falan şeylerde. CP absorberler. Geçerse de yanarsa da takacağız. Yandı. 5 won girdi bize. Olsun. Bunu artı basıp takıyoruz. CP absorbenin bizim için o kadar da önemi yok. Dostlar dedim takmışken iyisini takayım. Bunu 7 won'a çektim. Diğerinde 5 1.7 bize koymaz. Sıkıntı yok. Bunu alalım çünkü CP absorbe şimdi otaya falan koyacağız. İşimize yarar aslında. Onu yanlış düşündük. Ben bunu artı 4 yapıp takayım. Hayırlı uğurlu olsun şimdi. Şöyle artı 4'ümüzü de yaptık. CP absorbe, CP yenileme artı 4. Şöyle takıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ne kaldı? 10x kaldı. Size de sözüm vardı. Normalde ben kritik blok takar geçerim de. Sözüm olduğu için asla çiğnemeyiz inşallah. 10x'i de ayarlayacağız bir şekil. Ya basacağız ya satın alacağız. 20-25. Şu an piyasada 26 won'a var. Hatırlıyorsunuz biz 21'e 22 yani arkadaşımıza vermiştik. Ama yine de 26 etmez dostlar. Hani 22-23 olsa direkt çekerim. Öyle bakalım, hadi bakalım. Biraz 10x alalım, onu deneyelim. 10x'ler bayağı pahalanmış. Hani yanma şeyini bile katmadım. Şöyle aldım. Çok güzel. Hadi abi. Çok güzel. Çok güzel. Kar ettik. 4 won verdik. Bu 6-7 won ediyor galiba. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Gittim 4 tane daha aldım. Şey alacaktım. Missat'ı alıp parlağa gidecektim. Ama çok şeydi. Pahalıydı. 6.87 won falan. Yani dedim belki dedim buradan gideriz dedim. Bilemiyorum yani gider miyiz gitmez miyiz. İşte bu. <laughs> Abi 8 antikayla bir parlak Mitsi Onyx çıkardık. Ya biz bu sporu yapıyoruz. Güzel güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Keyfim yerinde. Şöyle arkadaşımızdan almıştık. Satınca verecektik. Şurası 7.2 won yapıyor. 7 won 18 won ediyor totalde burası. Biz de 18'e kuruyorduk. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşımız da açılınca ona veririz 7 won. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar Porky ile ayrıldık. Şöyle 80M'den aldım. Direkt tak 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 açacağım. Önemli olan Porky çıkması. 2 tane çıksa da önemli değil. Oha çıkmış lan. Oha. Oha. Oğlum çok iyi be. Abi. Abi çok karlı oldu arkadaşlar. Ya var ya çok mutluyum şu an ya. Yani o yaşım kadar mutluyum şu an. Çünkü bizi çok büyük dertten kurtardı. 4 aylık abi 4 won'a çıkardık ya. <laughs> Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun. Vallahi üzülüyordum. Seti tamamlıyoruz ama porkimiz yok diye. Hayırlı uğurlu olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.